Gençlerimizi, çocuklarımızı bizim yetiştiğimiz yıllardan çok ileride yetiştireceğiz.
Zamanlarda Türkiye'ye Afganistan'dan, Suriye'den, Irak'tan göçmenler geliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ülke nasıl bir tedbir alması lazım? Ne, ne yapması lazım?
İnan onu en güzel devlet büyüklerimiz bilir. Tabii ki göç almak iyi bir şey değil. Çünkü buradaki arkadaşlarımıza olduğu gibi, yani işçi olan arkadaşlarımıza çok zararı var. İnşallah önüne geçebilirler. Özellikle bu Avrupa Birliği'nin söylemiş olduğu bazı beyanatlar insanın sinir katsayısını en üst seviyeye çıkartıyor. Onu kendileri düşünmesi lazım. Afganistan'dan inşallah öyle bir göç gelmez veyahut da Irak'tan, Suriye'den.
Şu an kaçak göçmenler de sürekli ülkeye giriş yapıyor.
Giriş yapıyorlar tabii ki. Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Diyeceklerim bu yani.
Zamanlarda Türkiye'ye Afganistan'dan, Pakistan'dan, Irak'tan, Suriye'den
Güzel olmuş. Güzel gelsinler gelsinler.
sürekli göçmen geliyor.
He.
Neler söyleyeceksiniz?
İyi.
Sana gelmesi normal mi? Veya bu ülke nasıl bir e, şey yapması lazım?
Normal normal. Ted tedbir alırlar tabii. Dışarıdan.
Tedbir alırlar da sizce ne düşünüyorsunuz? Bir vatandaş olarak bunların ülkeye girişi
Önceden de geliyorlar diyor. Önceden de geldiler.
şu an daha fazla katsayı olarak
Afganlar geldi. Hatta şeyde mezarlığa giderken evlerde yer verdiler.
normal mi sizce bu?
Normal ne olacak?
Vallahi başka çare yok. Hepsini bağrına basacaklar.
Hepsini bağrına bas.
Evet. İnşallah iyiye gider yani.
Öyle.
Ülke onlara e, yer göstermeleri, onları rahat etmeleri lazım.
Rahat değiller mi şu an?
<laughs> Rahatlar yani. Gelince rahatlarlar.
Vallahi ben karşıyım.
Hani Suriye'den geliyorlar, Irak'tan.
Kabul etmesinler.
Yani kaçak olarak giriş yapılıyor. Sizce nasıl bir tedbir alınır?
Yakalasınlar, dışarı atsınlar. Memleketlerine sürsünler. Ben karşıyım yani. Ben biraz milliyetçiyim.
Şu an elimizde olan e, Suriyeliler falan, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben karşıyım hepsine.
Ülkede
Hepsine karşıyım. Kendi milletimi tutuyorum ben. Yani hepsine karşıyım. Hepsi gitsin göndersinler. Hepsini göndersinler. Yeter.
misafirlik yeter diyor.
Yeter bence de. Mesela bir yere bile misafirliğe gidince en fazla bir ay. Yani komşuna gidince, bir akrabana gidince bence yeter bu kadar.
Evet. Ülkeye faydası var mı? Zararı var mı?
Bence zararı var çünkü e, ne kadar kaçak göçmen artarsa o kadar Türkiye'de kalabalıklaşıyor. Bugün mesela bir piknik yerine, park yerine gittiğimiz zaman Türklerden daha çok Suriyeli görüyoruz. Hani Afganlar da tabii bunun etkisi oluyor. Devlet bence biraz daha da dikkat etmeli diye düşünüyorum.
Ne gibi tedbirler olabilir? Yani
Yani e, baktığımız zaman bakanımız en güvenli ülke diye de açıkladı ama bu tür konularda e, dikkat edilen en tehlikeli ülke diye de açıkladı. Biraz daha dikkat edilebilir ya. Aynen öyle.
Önce baştan tedbirini almalı ki sonradan karışıklık olmasın. Çünkü Suriye'dekiler şu an hala karışıklık içindeler. Baştan bir tedbir alınmadı. Ee, önce yerleşim yerlerini falan ayarlamalılar ki sonunda ülke yine karışmasın.
Abi öncelikle şöyle bir tepki göstermesi lazım. Ekonomiyi söylememe gerek yok herhalde. Yani şu anda kendi milletine bakmıyor. Yani gördüğümüz gibi Suriyelilere özel yardım yapılıyor. Afganlara özel yardım yapılıyor. Yani göçmenler bizden daha iyi bir hayat yaşıyor şu anda. Yani şu anki durum şöyle bir şey. Hani biz kendi ülkemize göçmeniz. Gerçekten böyle biz kendi ülkemize göçmeniz. Şu anda hani nasıl söyleyeyim? Ee, bir Suriyeli'yi baz alalım. Bir de bir Türk vatandaşımızı baz alalım. Şu anda hani Suriyeli vatandaş istediği gibi gezip dolaşıyor ve buna nasıl söyleyeyim hak tanınmış. Ama bizim ülkemizde öyle bir şey yok. Bizim gençlerimiz hayat yaşayamıyor. Normal bir emeklilik yaşı artık altmış beşi buldu. İnsanlar altmış beş yaşına çalışıyor. E, ömür zaten yetmiş. Yani beş yıl içinde ne yapabilecek bu adam? Artık hani nasıl söyleyeyim? Yani artık bir şeylerin değişmesi lazım. Göçmenler artık nasıl söyleyeyim yerini doldurdu. Bitsin artık. Ülkemize kendimiz vatandaşımıza özen gösterelim. Başka vatandaş hani nasıl söyleyeyim zorluk çekerken göçmenler rahatlık çekmesin. Önce bizim milletimiz bir rahatlık çeksin. Ondan sonra göçmenlere bakarız. Yani Arap geliyor Türk'ten daha değerli. Bu çok yanlış bir şey. Yani artık değişmesi lazım bu. Bu sistem böyle gitmez. İlla ki yani. Peki seçimde gidelim. Yani Z kuşağına bakalım. Z kuşağı nasıl söyleyeyim? Hep kendi milletine bakıyor. Ama altmış beş yaş üstü dayılarımız hep bu iktidar partisindeki insanların hepsi kendi başınca işte göçmenlere yardım etmeliyiz. Onlar darda kalmış. Yok işte onlar vatandan sürülmüş falan. E abi gelmeyelerdi. Sağına vardı. Bizim başımıza öyle bir şey gelse biz gidebilecek miyiz bir yerlere? Hayır gidemeyeceğiz. Bu apaçık belli bir şey. Yani bizim etrafımıza baktığımız zaman bir dostumuz yok. Düşmanlarla kaplı her tarafımız. Biz gitsek biz eziyet görürüz ama biz geliyor bizden daha değerli onlar. Bunun artık bir şekilde değişmesi lazım. Yani bir şekilde artık bu sistem değişmesi lazım yoksa iktidar değişecek.
Hükümet şey mi yapsın? Sert önlem mi alsın göçmenler karşı?
Evet, sert yöntem alması lazım. Bir şekilde artık bunun bitmesi lazım. Yani ya kovulacak, bu göçmenler kovulacak ya da bunun bir şekilde kontrol altına alınması lazım. Önce benim vatandaşım. Önce benim vatandaşım rahat edecek, ondan sonra onlar rahat edecek.
Benim vatandaşım açken onlar tok olmayacak. Benim isteğim bu. Herkesin isteği bu. Başka kimsenin isteği yok yani. Biz demiyoruz ki kovalım şey yapalım. Ama önce biz rahat edelim. Sonra onlar rahat eder abi.
Göçmenler giriyor.
He.
Ve şu an mevcut olan e, Suriyeliler.
Mevcut olan Suriyeliler.
Sizce ülke nasıl bir önlem almalı, ne yapmalı? Vatandaşın isteği ne?
Biz ülkede herhangi bir önlem alamayız. Niye alamayız? Osmanlı Yahudileri kabullenmiş. E, Turgut Özal e, Irakları kabullenmiş. Bu adam da biz öyle bir milletiz. Yani biz öyle bir milletiz. Yani bu adam mağdur. Biz de öyle bir milletiz. Ha de ki rahatsız değil misin? Rahatsızım. Yani e, şeyden bak benim oğlum iş diyorlar. İş konusunu söylüyorlar. Benim oğlum dünyaca iş var fabrikada gidip çalışmıyor. İşsizlikte bir şey zaten Türkiye'de yok. Öyle bir şey yok. Biz çalışmıyoruz. Çalışan bizler. E, biz çalışmıyoruz, çalışan biz değiliz. Fabrikalar hepsi iş, işçi aranıyor. O iki tane televizyoncu çıkıyor diyor ki işte ne bileyim neyin kanalı, ne bileyim neyin kanalı çıkıyor diyor ki Türkiye'de işsizlik yok. Ne işsizliği var ya? Ben yetmiş yaşındayım, ben çalışıyorsam git kafeler hep dolu adamla. Adam dolu adam. Kimse çalışmıyor. Ha Suriyeliler bahane ediyorlar. Yok Suriyeliler bedava. Sen çalışmasan Suriyeli çalışır abi, bedava çalışır. Niye çalışmasın ki? Sen çalışırsa, çalışmasan Suriyeli bedava çalışır. Niye çalışmasın? İşimi ya arkadaşım şimdi şöyle şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten yani gerçekten Türkiye'miz güzel bir Türkiye. Türkiye'miz çok güzel. Ama gel gelelim biz bunun kıymetini bilmiyoruz. Biz bunun kıymetini bilmiyoruz. Biz bunu zaten kıymetini bilsek bütün problemler çözülür.
Peki bu gö- kaçak göçmenler gelsin mi şimdi Türkiye'ye?
Gelmesin kardeşim, bak bak gelmesin. Ya gelmesin, gelmesin. Kaçak göçmen gelmesin. Yani bunun biz bu göçmenleri zamanında e, tampon bölge kurmak için biz oraya kur, tampon bölge kuracaklardı. Amerikan'ı, Alman'ı, İngiliz'i, Fransız'ı, Hollanda'sı, ne bileyim kim bunları kabullenmediler. Amaç Türkiye'ye gelsin ki Türkiye'nin bütçesi düşsün. Türkiye'ye gelsin ki Türkiye hırpalansın. Ha de ki istiyor musun? İstemiyorum ama gelen adama da sen ne diyebilirsin ki?
Yani yapacak bir şey yok. Önce biz. Akrabana yardım edemiyorsun artık. O hale geldi. Selçuk Bey doğrular bunlar. Doğruları söylüyorum yani hani şey değil ha. Anlatabiliyor muyum? Öyle abi benim ya. Önce kendim vatandaşımız.
Ne gibi önlem?
Abicim önce kendi vatandaşının refah seviyesini onu memnun edecek. Öbürleri sonra abim, zaten Suriyeliler var. Hani ilk defa bir kendi vatandaşımız dışında gelen kabul olmayacak ki.
Doğru.
Senin insanın burada o dükkandan bu dükkana giriyor çıkıyor, fiyat bakmaktan artık gözleri sulanıyor. Yani ekonomi hali pürmelali zaten. Ya böyle yani abicim bu. Teşekkür ediyorum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Kolay gelsin.
Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den, Irak'tan kaçak göçmenler giriyor.
Evet.
Sizce ülke nasıl bir tedbir alması lazım? Bunlara nasıl bir önlem getirmesi lazım?
Almayacak içeri kardeşim. Şurada Türkçe konuşanı göremedik ya. Neden bahsediyorsun?
Bizi
Türkçe ben üç tane Türk görüyorum, beş tane yabancı konuşanı görüyorum.
şu an ne, e, ne yapılması gerekiyor?
Öyle almayacaksın. Bak ben Avrupa'dan Avrupa kovuyor hepsini.
Zor mu kullanılsın?
Ya bırakın. Evet. Viyana'dayım. Çok kötü. Çok kötü hemşerim. Sen ne kadar dersen ki ben buraya ayak uyduruyorum, yalan hikaye. Adamlar kabul etmiyor seni ya. Kabul etmiyor. Ne derseniz deyin yani. Türk'ün Türk'ten başka sahibi yok. Hikaye anlatıyorlar. Bu kadar. Ben fazla bir şey demek istemiyorum.
Afganistan, Suriye, Irak, Pakistan ülke sınırına kaçak göçmenler giriyor.
Evet abi.
Sence ne yapılması lazım? Ee, hükümet nasıl bir önlem alması gerekli?
Yani şöyle söyleyeyim abi, şimdi hani gel desek de olmuyor, git desek de olmuyor. Yani şimdi hani iki devrede bir arada kalmışız. Ondan sonra işte yani e, devleti düşün abi, hani güç onlarda, gönderecekler olmuyor, gel diyecekler olmuyor. Yani Allah yardımcıları olsun abi.
Ülkenin enflasyon şeyi nasıl?
Ülkenin enflasyonu süper abi.
Güzel.
Para Türkiye'de dönüyor.
Evet.
Türkiye'de kazanılıyor. Türkiye'de kolay kazanılan para hiçbir ülkede kolay kazanılmıyor abi.
Peki bunların negatif bir e, çözümü var mı?
Yani negatif bir çözümü derken abi yani e,
Yani ülkenin ekonomisine Suriyeli, Afganlı, Iraklı sıkıntı yapıyor mu?
yapar abi. Yani e, zor kullanırsak abi bizi ülke dışı ederler. Adamlar burada gücünü buldular. Yani destek Afganlar, Afganistan'da da destek getirdiler. Yani onlara burada bir şey desek bizi burada yaşatmazlar. Zor kullanmak da olmaz, iyi kullanmak da olmaz. Hani diyeyim ya hani gel desen olmuyor, git desen olmuyor yani.
Peki, ağzına alması gerekiyor.
Sonuçta insan. Teşekkür ederim.
Hükümet nasıl bir önlem alması lazım?
Onlar önlemlerini alırlar. Merak etmeyin.